Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda risotto tadında kıvamında kuskus pilavı yapacağız ve de sebzeli olacak arkadaşlar. Bunun için malzemeler: 2 tane charleston biberim var, bir tane kırmızı biber var, 2 soğan var, sarımsak var, kuskusum var, bir tane domates rendesine ihtiyacım var, salçaya ihtiyacım var, tereyağına ihtiyacım var. Bir de tencereye sıvı yağ döktüm, 2 yemek kaşığı kadar arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Soğanlarımı ince ince kestim arkadaşlar. Sarımsak da burada. Güzelce sıvı yağında kısık ateşte kavuruyorum arkadaşlar. Biraz bu kavrulduktan sonra biberleri katacağım. Diğer yanda domateslerim bir tane rendeledim. Salçam var. Kuskusumu da bardağa koydum. Biberlerle de biraz daha kavurmaya devam ediyorum. Şöyle birazcık da salça ekliyorum arkadaşlar. Salçayla da döndüreceğim biberleri. Bir tane domatesli ekliyorum. Rendelemiştim bir tane domatesimi. Şurada bir tatlı kaşığı tuz ve pul biberim var. Onu da ekliyorum. Çok fazla tuz atmıyorum. Çünkü benim salçam zaten ev salçası, kendim yaptığım için tuzlu oluyor arkadaşlar. Şöyle bir bardak da kuskusumu ekliyorum. 3 bardak da su ekleyeceğim. Şöyle 3. bardağını ekledim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağını ekliyorum. Altını kısıp pilav gibi pişiriyorum. Ara ara karıştıracağız. Tutmasın diye arkadaşlar. Ve şimdi kapağını kapatıyorum. Pilav gibi pişirmeye başlıyorum. Ara ara karıştıracağım, kontrol edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu muhteşem güzelliği görüyor musunuz? Kuskus pilavım pişti. Şöyle kıvam, risotto kıvamında kuskus pilavım sebzeli, dumanı üstünde mis gibi oldu arkadaşlar. Bakın şöyle bir sunum yapalım.
İsterseniz üzerine şöyle birazcık maydanozla süsleyebilirsiniz. Bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten de sağlıklı bir tarif. Buraya kadar beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.